Herkese selamlar dostlarım. Bugün sizinle birlikte Shadow Fight iki oynuyoruz. Shadow Fight iki yeni başladım sayılmaz. Yani ben bu oyunu şey iki yıldır oynuyordum eskiden. Ee, sonra şey yaptım. Sildim oyunu. Mal ben. Geri zekalı ben sildim. Sonra da şey oldu. Adı nedir? Bu bütün her şeyim gitti. Ben buna kadar gelmiştim. Bu Shogun'a kadar gelmiştim. Bütün her şeyim gitti. Ben dedim ki yenisini çekeyim. Bu sefer video halinde çekeyim dedim. Yani birkaç birkaç kere oynadım. Birkaç şeylerimi yükselttim. Yani şeyde Lanex'te de şeye geldim. Ee, Tuğla'ya kadar geldim. Yenemedim Tuğla'yı. Yani dedim ya, bütün arkadaşlarım diyordu Minecraft ve Brawl Stars'tan başka video çekmiyorsun. Ben dedim ki Shadow Fight çekeyim. Sonra arkadaşlarım dedi ki evet evet Shadow Fight çek. Shadow Fight çok güzel bir oyun. Yani bu videoya üç like gelirse Shadow Fight'ın yenisini gelecek. Yani abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, yani videoya <laughs> geçelim. Bu arada arkadaşlar Instagram adresimi takip etmeyi unutmayınız. Adı karan nokta dehşet. Takip ederseniz sevinirim. Ya Tuğla'nın da ya. Tuğla çok güçlü. Bana göre çok güçlü. Eskiden yenmiştim ama silahım olmamış. Ben Tuğla'yı sopada yenmiştim. Silahım güçlü olmadığı için. İnşallah bu videoya Tuğla'yı yeneriz. E bak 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 bak. Bak. Bak bak hele bak. Ya ağzıma, ağzıma sıçıyor ya bu Tuğla. Ya azıcık canını götürdüm. O kaç canımı götürdü ya. Ya yenildim yenildim. Belli belli belli. Oha, yeniyor muyum sanki? Ya azıcık canı kalmıştı. <laughs> Canı öyle kalsaydı keşke. Arkadaşlar benim videoda sesim kalın geliyormuş. Yani zaten normalde sesim ince. on iki yaşındayım. Sesim ince normalde ama videoda çok kalın. Neden acaba arkadaşlar? Bunu çözemedim bir türlü. Ya, Tuğla Tuğla bir eli bana versen sanki olmuyor. Hadi bir el bir el bir el kardeş. <laughs> Kardeş bir el. Bir eli bana ver yeterdir ya. Bir el kazansam zaten yeterdir. Benim için büyük bir onur bir el kazansam. Hadi hadi hadi. Hadi Tuğla. Tuğla Bey. <laughs> Ne kadar sertmişsiniz. Tuğla hadi. Uf. Canın az kaldı. Canın az.
Gel. Gel. Oo, bir eli kazandım. Diğer elde kazanma şansım var. Durum beraber, çok heyecanlı oldu. Hadi, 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 hadi lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen ya da beni yenme. Yenme beni, yenme artık. Artık beni yenme. Yenil, yenil, yenil. Of, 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 of. Canımın ağzına sıçtın ya. Ya. Çüş, daha bir tane bile hasar veremedim ya. Nasıl oynuyorsun? Lanex'i ben nasıl yendim? Oo, silah düştü. Silah düştü. Bu çok iyi bir dezavantaj. Silah düştü. Silah düştü. Silah düştü. Silah düştü. Oh. Silah düştü. Silah. Silah düştü. Ama yine de çok vuruyor. Eşit canlarımız, hatta ben ondan daha iyiyim. Silah düştü. Düştü silah. Düştü silah. Düştü silah. Oo, yendim. Tuğla yendim. Yeah! <laughs> Param da çoğaldı. dört beş yüz on dört param oldu. Oh. Ben, ben, ben anlamıyorum senin bu kadar güçlü bir şey nasıl yenebilir? Dualler her dört saat gidebilirim. Duaları size vermek falan kullanmak zorundasınız. Dual da mı geldi? Hmm, yedi yüz sekiz param var, bir şey alamıyorum. Bari bir zırh mı alayım, güçlendireyim zırhımı. Aa, deri zırh. Bunu alayım mı? Bu güçlü mü acaba, bakayım. Aynen aynen, ben bunu alayım. Aldım gitti. Paranızı harcamaktan korkmayın. Zaten gerisi gelir. Arkadaşlar ben bir gelip gidiyorum ya. Arkadaşlar geldim. Önemli bir işim çıkmıştı. Lanex'in devamını getirmek istiyorum. Kaçacağın, saklanacağın hiçbir yer seni yenmesi için emri için şey durmaz. Ama o kadarına gerek olmayacağını, çünkü ölüm darbesini ben indireceğimi ve ustama şerefi taşıyacağım. Ya biz de Zika. Diğer bölümlerde senin anladınız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abone ol- olmuyorsunuz sanki ya. on bir abone de kaldı bir türlü. Bir türlü on iki abone olmuyor. Sık oldum. Hadi inşallah bunu da yeneriz. Git darbeyi o yapmasın. Oha, canın ne kadar çokmuş. Niye senin canın gitmiyor? Hani beni yenecektin? Yenecek yenecek. Yenecek mi? <laughs> Hani beni yenecektin? Ayak kalktım lan. Yendin sen beni yendin. Yendin yendin anladık. Anladık yendin. Yendin anladık ha. Anladık sen beni yendin ha. Yendin. Anladık sen beni yendin.
Sanki bilmiyoruz yeneceğini. Cücücük boyumuz var. Daha yeni gelişmişiz ya. Sen beni zaten yenersin. Senin iğnelerin çok güçlü. Benimki azca zaten altında iğne. Hayır hayır hayır, bari, bari bir kırdık canını götürsek olmuyor. Ya da bir eli bize ver. Ee, öldüm öldüm. Aa, Allah rahmet eylesin, mezarıma yazın ki ben ölmedim. Kalplerde yaşıyorum. Ben ölünce öyle yazacağım mezarımın taşına. Ben şey yapıyorum. Oha, imkansız mı? Gelmek imkansız. Böyle mi anlamak gerekiyor? Ben duello oynayacağım. Rastgele ekipman. İnşallah şey kan biçici gelir diyeceğim. Rastgele ekipman nasıl ya? Hangi şey geldi? Ne oldu, hadi başlayın. Neden başlamıyor? Ha. Sonunda. Sopa mı geldi? Kan biçici gelseydi. Sopayı vermişsiniz bana. Adam, sopaya karşı bıçak. Sopaya karşı bıçak ha. Bu nasıl bir şey? Sopaya karşı bıçak. Adam zaten vurmama izin vermiyor. Ah, öl geber. Sen yendin zaten beni. Beni yendin ha. Sen beni yendin. Sen beni yendin ha. Hadi hadi hadi. Hadi hadi yemiyor. Yemiyor beni yenmeyi. Yiyormuş, yiyormuş. Yiyormuş, yiyormuş. Yiyor, yiyor, anladık, anladık, yiyor. Anladık, yiyor. Hadi, sanki yeniyoruz. Ya azıcık canı kalmış, yiyormuş ha. Yiyormuş ha. Sopaya karşı bıçak sanki yenebilirim. Adamın silahı zaten çok güçlü. İki vuruşu beni öldürür ya. Adam zaten hep kaçıyor. Hadi. Hadi öl öldüm öldüm. Kesin öldüm bak. Sinir oldum oyuna. Haksızlık yapıyorsun. Adama ne veriyorsun, bana ne veriyorsun? Bak yani. Gıcık oldum zaten. Sinirliyim zaten ya. Hele bak, kan biçici gelsin ya. Kan biçiciyle gelin. Yine mi ya? Hadi kan biçici gelsin. Kan biçici. Sopa gelmesin.
Sopaya karşı bıçak olmuyor. Kan biçici gelsin. Ya kan biçici ya da iğne. Ya hala mı sopa? Ya inşallah diğer ellerde kan biçici gelir ha. Sinirimi bozsun ha. Zaten adam beni öldürüyor. Adam benim ağzıma sıçıyor ha. Adam benim ağzıma sıçıyor ya. Videoda küfür etmek istemiyorum. Sinir oluyorum bu oyuna ya. Az önce diyordum güzeldir. Bu oyun modu hiç güzel değildir ha. Adilsizlik yapıyor. Bak adamın vurduğuna bak, ben vurduğuma bak. Adamın vurduğuna bak. Aa, demek ki ben sinir olunca yeniyormuşum. <laughs> Hele bak ya. Gerçek hayatta sopaya karşı bıçak olsaydı şimdi ölmüştüm. Ya, ya adam nasıl kaçıyorsun lan? Taktiklerini öğret ha. Taktiklerini öğret. Öğret ha. Öğret. Öğret. Öğret, öğret ha. Öğret, öğret. Öğret, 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 öğret. Öğret. Öğretmezsen ağzına sıçarım. Öğretmezsen ağzına sıçarım ha. Sıç. <laughs> Altına sıç. Öğretmez. Öğret, öğret, öğretme. Öğretme. Böyle işte. Böyle ha. Abi ne sinirlendi. <laughs> İyi kilit kilitlendi. üç saat sonra aç. Sadece bir kere tek oynayabiliyoruz. Oy, ben bunu bilmiyorum. Bu yeni gelmiş sanki. Bunu ben yükselteyim bence. Hani bunu yükselteyim. Yine yenmem zaman. Yükselme süresi iki dakika. iki dakikalığına koyayım. Ya da video mu? Arkadaşlar ben video izleyip geliyorum ya. iki dakika beklesim yok. Arkadaşlar bitti, yükseldi. Hani hadi Lanex'e geçelim dedim. Bedava sahip o nedir? Ya reklam çıktı ya. Reklam bitsin geliyorum ya. Keşke basma, basmasaydım. Arkadaşlar geldim. Reklam niye çıkıyor ya? Bedava satın al diyordu. Reklam çık gösteriyor. Bu ne iş? Sen de bir bağlanmadın ya. Arkadaşlar acaba kaçıncı bölümde Lanex'e geleceğiz? Her bölümde adam öldürsek. Ya. Hadi. Bu son hakkımız. Son hakkımızı düzgün kullanalım. Girdim valla.
Kahraman saray karanlığın gücü. Gölgeye karşı iğne. Da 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 da. <laughs> Kendi kendime komiklik yapıyorum ya. Hiç komik değil. Kendi komikliğime gülüyorum. Hadi arkadaşlar başladık. Fight. Ya hala da çok vurmuyor ki. Ya yenildim ha. Yenildim ha. Yenildim, daha canının şeyi gözükmüyor. Bu daha bana vuramadı. Sonunda. Sonunda gözükmeye başladı. Ya vurduğu gibi ölüyorum ha. Vurduğu gibi ölüyorum. Vurduğu gibi. Oo. Ha. Tek attı. Ya önünde eğilirim aga. Te Oo, öldüm. Kesinlikle ben bununla baş edemem. Ya sen, seninle baş edecek A, anasının karnından doğmadı be. <laughs> Arkadaşlar bu arada hmm, facecam videoları gelecek arkadaşlar. Yani yirmi ya da şey abone olsun, yirmi beş abone olsun, artık yüzümü göstererek video çekeceğim. Yani ben yüzümü göstermeyi pek sevmiyorum. Yüzümü sevmiyorum yani. Neyse arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Oh, bir dakika içinde doluyor mu? Hmm, boş ver. Neyse arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yani Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Adı kara nokta dehşet hatırlatayım diyeyim. Sizleri seviyorum. Bay bay, öptüm. Kendinize iyi bakın. <laughs> Selam, merhaba, güle güle.